Pull up, you know it's a shutdown. 간판 내리고 문 잠가 shutdown.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar. Bu video günün hangi saat diliminde izliyorsanız umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur ya da geçirmişsinizdir. Yeni bir korku dolu phasmophobia videosuyla tekrar karşınızdayız. Şimdi normalde bugün League of Legends videosu gelecekti ama ufak birkaç eksiklikten dolayı bugün bir korku videosu daha gelecek. Şimdi evet İlayda, ne hissediyorsun?
Gamze. Heyecanlı.
Acaba şey mi yapsak ki? Hani bu bir levellerle Sunny Meadows.
Yok Gamze, profesyonel de H5. Biraz mutlu olalım.
H5 mi istiyorsun? Peki.
Daha Tanglewood'a oy vereceğim.
H Tanglewood mu diyorsun?
Tamam, Tanglewood best.
Ben de o zaman H5 diyorum. Bakalım hangimizinki çıkacak.
Let's go.
Hazır verdik.
Hayalet tahmini de yapalım.
Ne hayalet? Siz de arkadaşlar hayaleti yorumda belirtebilirsiniz.
Reverend geçti içimden.
Reverend mı? Benim içimden de bir demon geçmiyor değil yani, öyle söyleyeyim. Hemen hazır verdik, başlattık.
Hadi bak.
H5 geldi.
Para verdiğini biliyorum da bu kadar.
Yapıyoruz biz bu sporu ya.
Okey. Hadi.
Evet. Neymiş hayaletimizin adı? Jerry Stevens.
Keşke şöyle bir güncelleme gelse. Seni ben evde bırakıp kaçabilsem mesela.
Yok daha neler. Ama yani level almayı bu kadar zorlaştırmaları çok bence zor ya. Ne kadar oynuyoruz? Bayağıdır oynuyoruz. 12-13 leveliz. Yani böyle saçmalık mı olur? Hayalet fotoğrafını çek. Hayaleti ateş ışığını söndürmesini sağla. %25 akıl sağlığı diyor. Yani yapamayacağımız şeyler değil diye umut ediyorum.
Yalnızca tütsü çakmağımız yok.
Evet, tütsü çakmağımız yok ama bence bir şeyler halledebiliriz. Şimdi hemen bir fotoğraf makinesi EMF aldık. Bir tane de ışık alalım. Mor ışık ileride de var, UV light. Hemen gidelim bakalım. Bir tane şeyimiz var. Çakmağımız. İlayda birazcık fakirmiş herhalde. Bir tane çakmakla idare ediyoruz. Evet. Girdik. Lanetli eşyadan hemen bir tarot değil. Yani çember vardır diye umut ediyorum. Umarım çember vardır ki hemen hayalet fotoğrafını çekeriz. Yani bu görevlerde hayalet modu çıktığı zaman çembere aşığım diyebilirim.
Ben bir şey söyleyeyim. Ben hiçbir şey görmüyorum bu kameradan ya.
Şöyle iki kulaklığı da takalım.
Lambayı mı yakıyorsun?
Lamba aş... Aa, ya keşke başka bir şey isteyeymişim ha.
Evet, lamba aşağıda.
Vallahi keşke başka bir şey isteyeymişim.
Ne oldu?
Lanetli eşyaya bak.
Nekromansi.
Açtım ışığı.
Okey.
Evet, şimdilik yukarı şurada saklanacak yer yok. Profesyonelde oynuyoruz. Bakın.
Kapı.
Yukarıda bir şeyler dönüyor ama
Şeyin varsa bir gelsene, kapı açtı.
hangi kapıyı açtı? Şöyle bir dolanalım.
Bilmiyorum ki.
Evet, burada saklanacak var mı?
Evet, burada koş koş koş, parmak izi var.
Hayır. Geldim, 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 geldim. İyi, güzel. Evet. EMF 3 görünüyor. Fotoğraflar, parmak izi, etkileşim.
Bir şey attı. Şu attı, yerdeki bardağı attı.
Dondurucu soğuk var gibi.
EMF 3 görünüyor. 3, 4, 3, 4 arası gidiyor geliyor. Tamam, o burada bir yerde. Hemen eşyalarımızı bırakalım.
Çok hızlı bulduk daha yerini.
Çok hızlı bir şekilde arabaya gidelim. Diğer eşyalarımızı alalım gelelim.
Kafama bir şey attı gerizekalı. Burada mı lamba?
Yerde fotoğraf makinesi var.
Kanka ne yapıyorsun kanka?
EMF var. Defteri alalım gidelim. Neydi arkadaşımızın adı? Jenny Stevens.
Niye bu kadar heyecanlısın? Bir sakin olur musun?
Evet. Evet, tabağı buraya o mu attı gerçekten?
Kafama attı ben burada bakarken.
Şöyle defteri koyalım. Sıcaklık düşüyor. 5 dereceye doğru geliyor artık. Biliyorsunuz arkadaşlar son güncellemeden sonra sıcaklık, yani ağzınızdan 0 ile 5 arasında da duman çıkıyor.
Bunu ver bana.
Ama şu anda 0 ile 5 arasında kaldı. Yani bu demek değil ki dondurucu soğuk var ya da yok diyemeyiz.
Gamze bir çık oradan.
Bekleyeceğiz. Birazcık daha bekleyeceğiz. Bunu buraya attık. Bir hemen telsiz deneyelim.
Sen denersin, ben gideyim şöyle kameradan bakayım.
Şunu bana belki kendini gösterir. Bir tane de fener alayım.
Şöyle
Şurada bir yerde fener olması gerekiyor. Şu.
ışığa bak, şeye bakacağım.
Tamamdır. İçerinin ışığını yaktı.
Nasıl?
Aha.
Burada olma ihtimali kaç ki?
Sen yakmadıysan ben yakmadıysam içerinin ışığını kim yaktı?
Bilmiyorum, ben yapmadım. Lambaları kapat da bir şeye bakayım.
Evet. EMF 3 veriyor ama çeksek verir mi bilmiyorum. Gerek yok gibi. Kafamıza bir şey attı. Bir saniye.
Atlıyor, çok gergin.
Yani bir ne attı? Şu tabağı attı. EMF 5 gibi duruyor.
5 mi?
5 değil pardon. 3.
Tamam, lambayı kapat, bir telsiz dene bakayım nerede.
Evet. Yani sürekli etkileşim veriyor bize. İçimden bir ses ta ediyor ama bakın.
Hayır, Tahiye değil de bence bu
Ve birazcık hareketli bir hayalet.
Pumpkin Polter olabilir.
Bilemedim. Polter için test yapabiliriz.
Testi yaparız şimdi.
İlk önce şu şeyi bir deneyeyim bakayım ben bir.
Bekle, kapat lambayı.
Ruh telsini. Evet. Ay dur. Telsiz değil bu. Nerede telsiz? Burada. Are you here? Are you here? Are you old? Are you young? Where are you? Are you here? Are you here? Are you here?
Ses geldi değil mi?
Are you here? Yani ses geldi gibi de bu ses benim sesim de olabilir. Yani emin olamıyorum.
Hayır, saçma sapan bir ses gelmesi lazım böyle normal insan gibi.
Çocuk normal insan sesi gibi geldi.
Evet, okey tamam.
O zaman odada bu.
Odada. Koy bakayım içeriye şu kamerayı bakayım bir.
Dur. Kapıya dokundu. Hangi kapıya dokundu? EMF. EMF, EMF.
Buna mı dokundun? Aynen.
EMF 5 olmayacak. Dondurucu soğuk.
Şimdi parmak izi hemen.
Getiriyorum. Kamera getiriyorum ben. Onu koyma da.
UV light'ımız var. Ses şeyimiz var.
Bence var yani. Bence öyle. Hayalet yazısı.
Kanka bir dur. Bana parmak izin lazım. Tamam. Telsiz parmak izi var. Dondurucu soğuk varsa zaten bakayım bir neler çıkıyor. Telsiz. UV light. Up.
Hayır, kendini gösteriyor.
Ay aklım çıktı.
Beni ne güzel sattın Gamze ya.
Dur. Şeyi bırakacağım. Defteri bırakacağım.
Bıraktım. Sen içeri koy onu Gamze.
Yani, tamam buraya bırakayım bunu da.
Beni satıp gittikten sonra.
Sıf. Şurada şey deneyeyim bakayım bir. Dondurucu soğuk var mı burada? Akıl sağlığımız düşüş olması gerekiyor bu arada. Hemen ben mum alayım. Gelin fotoğraf makinesini attım buraya. Tütsüyle mum alalım gelelim. Ya şey olmaması çok kötü, akıl sağlığı hapı. Kendimi korumasız hissediyorum. Oo, akıl sağlıklarım çok hızlı düşmüş.
Kaç yok mu? Tamam.
Haç var. Haç koyuyorum. Başka ne alacaktım?
Fotoğraf makinesi nereye attın?
Orada aşağıda. Kapının girişinde, kapının girişinde, kapının girişinde.
Aşağı neresi Gamze? Hangi girişte?
Mutfak, ileride odasındaki kapının girişinde aşkım. Burada bir yerde mum vardı.
Ya.
Şuydu mum değil mi? Gel buraya.
Evet.
E ile alamıyorum mumu.
Hayaletimizi bulduk.
İleride mumu alamıyorum.
Ne? Alamıyorsun artık buradaki mumları. Ne?
Nasıl söndüreceğiz?
Söndüremez. Buradaki mumlar artık yerlerine şey oldu.
Haç var mı içeride?
Haç yok Gamze. Ben haç götürmedim hiç.
Tamam koyayım.
Hayaleti bulduk.
Koydum. Ne?
Koltuk.
Ne var ki polter?
Yazı.
Çektin mi yazı mı? Evet, poltergeist. O zaman bittiyse şimdi şey söndürse elimizdeki al. Kaçamayacağım. Kaçamayacağım. Geliyor. Geliyor. Allah'ım ne olur. Allah'ım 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 Allah'ım. İlayda aç. İlayda aç. En son odaya git. En son odaya git. Git, git. İlayda aç.
Girdim.
Kapat.
Kapat. Kapat. Tamam.
Ay.
Biraz heyecanlıydı çünkü hiç saklanacak yer bilmiyorum.
Ay. Arkamda kalbim hızlanıp hızlanıp durdu.
Hiç para kaybetmeden çıkalım bence.
Şeyimiz var.
Görevler var.
Çemberimiz var. Görevler var.
Ha, hayalet fotoğrafını aynı anda yaparız. Bitti herhalde.
Evet.
Aynen.
Evet. Şimdi şuraları, ışıkları da yakalım. En son dedik ki
Saklanacak yer var mı aşağıda?
var.
Hadi.
Aç. Kapıyı da aç.
Işık.
Lambayı yak. Tamam. Şimdi
Gidelim o işi halledelim sonra çıkalım Gamze.
şurayı yak bir.
Yani %25'le hayaletin fotoğrafını aynı anda yapacağız.
Şey yapacaktım. Şunu söndürür mü? Haçı yaktı. Haçı yaktı. Bir an önce gel aşağı inelim. İleride şey yap.
Lamba?
Lamba al gel bir tane. Garajda saklanacak yer var bu arada.
Ne gidip kamera aldın mı?
Aldım aldım gel.
Takmak.
Aldım. Hazır mısın?
Nasıl kaçıp saklanacağız? Bence en üste kadar kaçmak en mantıklısı. Bilmiyorum da.
Bilmiyorum, hazır mısın?
Burada saklanacak yer yok ki.
Yok.
Ben mi çekeyim fotoğrafını? Ver çekeyim.
Ve söndürüyor, al.
Ver. Akıl sağlığıyla eş orantılı çünkü. Al.
Ne yapacağız?
Al. Buraya. Gel gel gel.
İleri gel gel. Gel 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 gel. Arkamı döneyim. Yukarıda geziyor.
Sus lan sus. Aklım gitti. %25 akıl sağlığımız var normal.
Ya bu fotoğrafı çekmemiz lazım. Yukarıda dolanıyor.
Polter bu kadar agresif değil ki abi ya.
Aşağı geliyor. O değil, yukarıdaki ışıklar söndü.
Hı.
Kaçamayız ki yukarıda. Hazır mısın?
Fenerim var bilmiyorum. Bir şeyler yapmaya çalışacağız.
Yakıyorum.
En sondaki odaya doğru yardıracağız. Bekle. Yak.
İyi de söndürüyor ki, nasıl yakacağız?
Al.
Eşyaları atıyor da söndürüyor. Çekemeyeceğiz. İyi de yani yapma şunu ne olur.
Akıl sağlığında eş orantılı çünkü.
O ne demek ya?
Akıl sağlığın çok düşük olduğu için sürekli söndürecek.
Bir tane al.
Nereye saklandın sen?
İlayda.
Burası daha güvenilir <laughs> geldim ona.
Acaba şeydeyken, avdayken fotoğrafını çekebiliyor muyuz ya?
Hayır.
Verir mi ki?
Şey nerede?
Denesek.
Lamba nerede? Feneri nereye attım ben ya?
Denesek. Son iki tane.
Kanka bir kere de ne olmazsa çıkıp gidelim valla. Ben hiç para kaybetmek istemiyorum. Hem XP kazanacağım hem para yani. Bir de ben değil mi? Belki benimki çok yüksektir. Ha.
Al.
Al fotoğraf sende olsun. Nerede şey?
Ver fotoğraf makinesini.
Gamze şey kalmamış ki aşkım.
Bir tane var içinde. Yok. Evet. Yakmıyor. Bu arada kemik bulamadık ha. Al.
Buraya gelecek artık, eşyasıyla oynuyoruz normal. Bence gidelim.
Evet, vermiyor. Haçın fotoğrafını yakalım gidelim. Bari görevleri yapalım yani. Mumu da söndüremez ki.
Yapamayız. Çok agresif yapmışlar koltuğu.
Tamam. Haçın fotoğrafını çekelim gidelim o zaman.
Tamam.
Çünkü yaktırmıyor.
Al mı?
Değil.
Hı.
Aha, şalteri mi kapatmış?
Fotoğraf makinesi sende.
Evet.
Çek hemen gel.
En azından şeyden alalım.
Gel.
Fotoğraflardan alalım.
Oha, ayakkabıyı nereye yapmış?
Nerede? Oha. Kanka bu senin evden. Ah.
Allah ya, boş ver gidelim. <laughs> Bastım.
Bas bakalım.
Koltuk.
Polter'ı çok hareketli yapmışlar.
Çok gelmiş. Belki %70 de akıl sağlığımız abi. %60 falan yani. Bilmiyorum, çok ilginç.
Yani şeyi biliyordum. Mesela sürekli artık söndürdüğünü biliyordum ama akıl sağlığını eşdeğerde yapmaları çok saçma olmuş.
Akıl sağlığıyla eş orantı.
Yani o zaman hiç yakamayacağız.
Yani başta yaksaydı sorun yoktu ya da akıl sağlığı yapar.
O zaman bundan sonra başta yaparız.
Yani sonra sıfırlarsın, evin içinde hayaletin türünü öğrenene kadar 10 kere ölürsün çünkü.
<laughs> Evet, hayatımızı doğru bildik. Bir şey, tütsü, Allah'ım sonunda ya Rabbi şükür, sana şükürler olsun. Sonunda tütsüyü yakabildik.
Benim açamamış tütsü.
Kemiği bulamadık, bulamadığımız için 1005 aldık. 1005 tane de XP aldık arkadaşlar. Kemik neredeymiş bu arada? O kemiğin nerede olduğunu da arkadaşlar oyun istatistiklerinden, detaylı istatistiklerden görebilirsiniz. Living Room'daymış. Baktık olmadı. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olmayı ve bildirim çanını açıp tümünü işaretlemeyi unutmayın. Yorumlarda yorumlarınızı belirtirseniz çok sevinirim. Bir sonraki Phasmophobia veya League of Legends videosuna kadar kendinize dikkat edin. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.